Başkan, tabii Tarım Orman Hizmet Kolu'na geleceğim. Ee, yaklaşan Kurban Bayramı var, onu da değerlendireceğiz ama siz aynı zamanda dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısınız ve önümüzdeki günlerde de Cenevre'de olacaksınız. Her yılda gidiyorsunuz. Bu sene yüz on üçüncü Genel Konferansı yapılacak Uluslararası Çalışma Örgütü I L O'nun hangi başlıklar var gündemde?
Evet, yani Uluslararası Çalışma Örgütü. Türkiye Kamu Sen her zeminde var, her yerde varız.
Evet.
Biz ta işte kanun çıktığı iki bin birden sonraki iki bin iki yılından itibaren Uluslararası Çalışma Örgütü'nün I L O Standartları Uygulama Komitesi'nde başladık. Oradaki işte görev dış ilişkiler konusunda tarafıma tevdi edilince o dönemden sonraki genel başkanlarımızın desteğiyle, gücüyle orada komite üyeliği yapıyoruz. Komitede sadece Türkiye ile ilgili meseleler değil, dünyada I L O Standartları Uygulama Komitesi, I L O, yani I L O sözleşmelerini imzalamış ülkelerde imzalanmış bu sözleşmelerin uygulanmasının denetlendiği, incelendiği bir komisyon, orası bir komite. Şimdi o komitede hem ülkemiz hem diğer ülkelerle ilgili belirli raportörlük işleri var, görevlerimiz var, onları yapıyoruz. Ülkemizle ilgili şunu söyleyeyim şerefle, yaklaşık bundan yirmi yıl önce yaşadığımız olumsuzluklar bugün gelinen noktada memurlar açısından oldukça mesafe alınmış durumda. Yani temel hakların kullanılması, toplu sözleşme regülasyonlarının eksikliklerinin hala mevcut olması. Mesela hakem kurulu kararlarının, ya daha doğrusu hakem yapısını düzeltmek zorundayız. on senedir I L O'dan rapor çıkıyor. İlk zamanlarda beni birileri hep şöyle suçlamıştı. O malum bir grup vardı. E biz rapor sunarken Türkiye'de hakem kurulunun hakem olmadığını anlatıyoruz. Bugün de söylüyoruz. Bugün hakem memurlarla ilgili toplu sözleşme masasında mütabakata varamadığınızda yer alacak, o mütabakatı tesis edecek hakem kurulunun on bir kişilik yapısından altısı doğrudan hükümet tarafından atanıyor ya da Cumhurbaşkanımız tarafından atanıyor. Şimdi baktığınızda verilen kararlara bakıyorsunuz. Yani verilmiş bu, oluşmuş bu komitenin verdiği karar toplu sözleşmede işveren tarafının durduğu zemin neyse bir gram üzerine koymuyor. Yani biz de diyoruz ki bu yapı hakem yapısı, hakem değil. E, işçilerin yüksek hakem kuruluna baktığınızda hakem. E biz de onu istiyoruz diyoruz. Burada var mı bir aykırılık? Diğer taraftan bakıyorsunuz toplu sözleşmenin kapsamı diyoruz. İşçi arkadaşlarımıza verilen hak bizde yok. Yani süre yok, itibarıyla yok. Hizmet kolları toplu sözleşmeleriyle çerçeve sözleşmenin iç içe girdiği bir yapı var. Yani Tarım Ormancılık Hizmet Kolu ile ilgili alınacak bir kararda Tarım Ormancılık Hizmet Kolu'nun hiçbir yetkisi yok. Artı işçi sendikalarının toplu sözleşme mütabakatlarının üç ay içerisinde idari ve e, idari ve hukuksal olarak hayata geçirilmesi zorunlu. E bize geliyor yok. Siz iki bin on üç yılından bu yana imzalanmış malum sendikal yapının imzaladığı on yedi tane toplu sözleşme maddesi hala hayata geçmemiş. İşte soruyor memurlarımız, servis.
Hala memurlarımız soruyor. Öğle yemekleri. Yine memurlarımız soruyor. E, lisans tamamlama. Ya bunlar hep toplu sözleşmede mütabakat yapılmış ya. Ya bunlar ne oldu? Bunun gibi işte işçilikte memuriyete geçme, ne bileyim yüzde on beşe sabitlenmesi vergi dilimi, işte yeni toplu sözleşmede yine gelecek. Ya buna mütabakat yapılmış ya, çalışma yapılacak diye. E dört bin, şey, üç bin altı yüz ile ilgili yapılması gerekenler. Şimdi bunlar normalde işçi sendikalarının mütabakatında olsaydı üç ay içerisinde idare gerekli düzenlemeyi yapacaktı. Bize geldiğimizde şimdi bunların eksikliğinin I L O Genel Konferansı'nda ve özelinde de aplikasyon komitesinde bunlar biz dile getiriyoruz. Bizim dışımızda uzmanlar komitesi kendi açısından inceleme yapıyor. I L O Ankara Direktörlüğü bu konuda rapor topluyor. Türkiye'den bağımsız akademisyen denilen birilerinden bilgi alınıyor. Ve nihayet şuraya geliyor bu işler. Türkiye'de ne oluyor ya da Kolombiya'da ne oluyor ya da Kazakistan'da ne oluyor, Amerika Birleşik Devletleri'nde ne oluyor? Bu komitede masaya yatırılıyor. Evet. En fahiş, sıkıntılı, problemli olan ülkeler listeye giriyor. Biz geçen sene maalesef bu listedeydik. İki sene izlenecek, gözlenecek hükümetimizin de taahhüdüyle bu dönem içerisinde belirli iyileştirmeler yapılacaktır. Konulara girmeyeceğim çok ama e, bu sene yokuz. Şimdi önümüzdeki sene muhtemelen belirli düzenlemeleri sağladığımızda biz de şerefle gidip diyeceğiz ki orada evet evet bunlar halloldu. E hallolmayanı yine diyeceğiz, bunlar hallolmadı diyeceğiz. Onun için bu komitede biz varız. Yarın itibariyle de gideceğiz. Birkaç gün başta komite, daha doğrusu ön grup toplantılarımız var. Sonra da genel konferansla beraber bu komite çalışmalarımız var. Ee, yani biz Türkiye Kamu Sen olarak bu buraya katılımı biraz e, ciddiye aldık. Bu evet. sene biraz belki sayısal anlamda genel başkanlarımızın da burada bir en azından görüntüsü olsun istedik. Çünkü Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu ile ilgili de bazı görüşmelerimiz olacak. Burada hem hizmet kolu bazlı, o genel başkanlarımızı da orada birebir ilişki kuracakları sendikalarla bir organizasyon yapacağız. Onların da o yapılara üye olmasıyla ilgili bir çalışma yürüteceğiz.